Evet arkadaşlar, size bir duyuru yapacağım. Bu duyuru LPS Şaytar ve LPS Snowdrop kanalına, LPS Snowdrop kanalı ve Luna kanalına, yani Luna diye bir kanal var. Böyle çekiliş yaptı kız. Harita burası benim oyuncaklarım var. Ve benim orijinal bir tane polim var. Ve LPS bu video LPS sayfa. LPS Snowdrop. LPS Snowdrop. LPS Snowdrop. LPS Snowdrop. Evet, LPS Snowdrop. Ben sana biliyorum, sen bana abone olmadığın için aboneliklerden çıkacağım. Küstüm sana LPS.